İki kardeş Jale ve Tulpar oyun oynuyorlar. Jale ile birazdan vedalaşacağız. Özellikle Böke ve Bilge geldikten sonra bunlar iyice kardeş olduklarını anladılar. Daha önce kavga ediyorlardı. Şimdi birlik oldular. Biraz önce Jale ile Böke kavga etti. Kavga ederken Tulpar da Jale'yi destekliyor. İlginç şekilde diğer köpek, yavru köpekler gelince inanılmaz bir bağ oluştu tekrardan aralarında. Ama maalesef birazdan ayrılacak Jale Hanım. Ayağı da kan oldu. Tamam Böke. Karanlık orası. O yüzden çekemiyoruz. Akşam, akşam oldu, bizimkiler hareketli. Ovada uçana kaçana alanlar, alanları koruyorlar sonuçta. Tomris de tüyünü düzdü. Biraz daha yapacak tüy, kış tüyü. Ama yani şu an ikinci katman geldi yani. Hayvanı seksen beş gün emzirdikten sonra önce kendine gelebildi. Akşam serinlerin, serinliğinde keyifleri yerinde.
Evet, hava kararıyor. Herkese iyi akşamlar.